Bu benim spor modum ya da günlük daha rahat modum. Mesela şunu çok beğeniyorum. Beraber böyle bir büyüyeceğiz gibi geliyor bana ama o şıklığını çok sevdim. Ben de. Yani ben daha kendime dönmek istediğimde, e, daha spor yapmak istediğimde, daha sağlığımla ilgili bir yerlere dönmek istediğimde Watch beş onu da çok güzel dengeledi bende. Ya benim bir de kafamda şöyle bir soru işareti vardı açıkçası. Ya benim şimdiki kullandığım telefonumla, e, bir uyum sorunu yaşar mıyım? Vallahi öyle bir şey yaşamadım. Watch beş benim, e, ruhla ilgili kısmımda da beni destekliyor. İşte nefes, meditasyon gibi. Nefes orada çok kritik. Aikido'yla da güzel etkileşti. Şarj süresinden memnun kalmadım, şaşırdım. Mesela dün akşam, e, iyi derin uyku uyumuşum. Şeyi düşünmeye başladım. Yani ben ne yaptım da ya da ne yapmadım da hani iyi derin uyku uyudum. Arayüzü de çok güzel yani. Watch beşle deneyimim nasıl oldu? Bir iş tarafı var benim hayatımın. E, bayağı yoğun toplantılar, üst düzey yöneticilerle görüşmeler, işte projeler, bizim eğitim danışmanlık işimizde. E, bir yandan da işte işin, e, spor ve sanatla ilgilendiğim, birazcık daha kendi içime döndüğüm kısmı var. Çünkü günümüz insanının bunları bir dengelemesi gerekiyor birbiriyle. E, bize yardımcı enstrümanların da bence, e, bunu dengelemesi gerekiyor. Vallahi ne yalan söyleyeyim, başta ya bu hani şık görünüyor ama, e, ağır falan diye düşündüm saat. Yani kullanabilir miyim, ne kadar kullanabilirim diye. Ya şöyle bir şey oldu, çok rahatlıkla mod değiştirebiliyorum. Yani bunda şu, şu, şu an mesela bu benim spor modum ya da günlük daha rahat modum. Mesela üst düzey yöneticilerle toplantıya gittiğim bir yerde hani bu çok böyle görünsün istemeyebilirim. Yani bunu dönüp mesela böyle çok şık başka bir şeye alabilirim. Yok. Mesela şunu çok beğeniyorum. Şeyi denemedim henüz. E, tekneyi yeni öğreniyoruz daha. Kaptanlık ehliyetini alacağız inşallah. E, o teknede de böyle daha pusulalı, daha bana yol gösterecek, e, bir modunu kullanırım diye düşünüyorum. Sanki beraber böyle bir büyüyeceğiz gibi geliyor bana ama o şıklığını çok sevdim. Şöyle, benim yaşamımın aslında iki tane ana aksı var. Eee, işimizde de öyle bir, bir, iki ana aksı var. Eee, bir yandan işte iş yaşamı, eğitim, danışmanlık, teknoloji, eee, bayağı yapay zekâ falan. Bir profesyonel olarak, eee, bunları takip etmek ya da günlük yaşamın içerisinde bunlarla olmak durumundayım. Oralarda saat benimle çok uyumlu bir şekilde, yani rahatsız olmak istemiyorsam beni rahatsız etmedi. Ama su içmek benim için kritik. Hep unutuyorum onu, eşim hatırlatır. Onu bana çok güzel hatırlattı falan. Yani benim teknolojiyle olan etkileşimimi çok rahat, e, Watch beşle ben, e, yürütebildim.
Ama bugünün insanının dengelenebilmesi için, yani bu kadar teknoloji varken bazen de o teknolojiden biraz uzaklaşıp, eee, biraz sadeleşip, eee, kendine dönmesi gerekiyor. Watch beş onu da çok güzel dengeledi bende. Yani ben daha kendime dönmek istediğimde, eee, daha spor yapmak istediğimde, daha sağlığımla ilgili bir yerlere dönmek istediğimde orada da beni çok güzel destekledi. Ya, benim bir de kafamda şöyle bir soru işareti vardı açıkçası. Ya, benim şimdiki kullandığım telefonumla, ııı, bir uyum sorunu yaşar mıyım? Eee, yaşayabileceğimi de düşündüm, eee, farklı işletim sistemleri olduğu için. Eee, valla öyle bir şey yaşamadım. Yani, eee, hakikaten burada ne kullanıyorsam telefonumda, işte, ne bileyim, mesajlarıma mı bakmak istiyorum, ba- farklı uyarılara mı bakmak istiyorum, eee, onlara, işte, müzik mi dinlemek istiyorum? Ya, bunların tamamıyla ilgili, eee, hiçbir sıkıntı yaşamadım. Aikido benim, işte, ya- yaklaşık yirmi beş yıldır yaptığım ve, hani, insan böyle çok kendine ait, kendini ona ait hisseder ya, benim için müzik öyle, Aikido öyle. Hani, hakikaten sadece benimle alakalı bir şey. Şimdi Aikido'da çok önemli bir kavram var. Japonca'da Ki Shin Tai diye geçiyor bu. Akıl, ruh, beden demek. Hani, aklın, işte, bir üçgen gibi keskin olacak, ruhun bir daire gibi, işte, sonsuz ve esnek olacak, vücudun da bir kare gibi böyle sağlam olacak, eee, der Japonlar. Eee, ben bununla ilgili bir saatten bir beklenti içerisinde değildim açıkçası, değilim de. Yani Aikido çok bana ait bir Uzak Doğu sporu. Eee, ama şöyle bir şey oldu, ııı, bunu da o deneyim içerisinde fark ettim. Eee, Watch beş benim, eee, ruhla ilgili kısmımda da beni destekliyor. İşte, nefes, meditasyon gibi. Nefes orada çok kritik. E, bedenimle ilgili kısımda zaten beni destekliyor. Aklımla ilgili kısım, yani Aikido'yla bağlantılı kısımda da benim hem yaşamımı düzenlememe hem de o destekleyici unsurlar, işte, su içmek gibi, ayağa kalkmak gibi yerlerde de aslında benimle, eee, böyle zeki bir iletişime de giriyor. Eee, dediğim gibi ben böyle bir şey beklemiyordum, eee, açıkçası daha önceki deneyimlerimden, akıllı saat deneyimlerimden. Yani şu oldu galiba, hayatımın o profesyonel kısmında da, işte, işle ilgili kısmında da, o ruhani kısmında da bir şekilde benimle birlikte oldu. Bir de çekilmesi gerektiği zaman da geriye çekiliyor. Hani, o anlamda da çok iyi. Valla ben beklediğimden çok rahat ve hızlı, ııı, adapte oldum Watch beşe. Ha, müzik konusunda ne yapacak bana onu bilmiyorum. Daha onu deneyimlemedim. Hani, müziğimi nasıl destekler, çalarken bana bir şey der mi onu bilmiyorum. Eee, ama Aikido'yla da, ııı, güzel etkileşti Watch beş açıkçası.
Şarj süresinden memnun kalmadım, şaşırdım açıkçası. Eee, eşimle, Ebru'yla bazen böyle şey oluyor. Eee, dün bizim evlilik yıl dönümümüzdü. Bütün gün denizdeydik, eee, teknedeydik. Akşam da yemeğe gittik falan. Bakıyorum böyle ya bitme hani bitti, kesin bitmiştir diyorum. Bakıyorum Allah Allah ya yok bitmiştir falan diyorum. Eee, biraz herhâlde <chuckles> eski alışkanlıklardan, eee, normalde bizim akşam evde işte, ııı, şa- şey saat şarj etme kavgaları olurdu. Eee, şu an öyle bir şeyimiz yok. Yani ben iki günde, üç günde, dört günde Allah Allah hâlâ devam ediyor, yoğun kullanıyorum falan. Eee, o ya o benim için şaşırtıcı açıkçası. Bu kadar uzun bir şarj süresi, eee, beklemiyordum. Ya bir şey itiraf edeceğim. Benim bazen şey oluyordu böyle, ya bu şarj işini akşam halledelim akıllı saatte deyip, eee, işte onu dock'a koyup ya uykuyu da çok ölçmeyiversin falan gibi bir şeyim oluyordu. Hani akıllı saatim benim gündüz kullanacağım bir şey gibi bir algım oluyordu. Eee, öy- öyle bir şey olmadı bunda. Yani şarj devam ettiği için bir de çok hızlı da şarj oluyor. Bayağı benim işte yedi yirmi dört kullandığım, eee, bir şeye dönüştü. Eee, o biraz şaşırtıcı oldu benim için şarj süresi açıkçası. Sağlıkla ilgili konularda, eee, kolunuzdaki bir saate güvenecekseniz eğer, o çünkü önemli bir karar, eee, onun tek yönlü olması çok yetmiyor. Yani ne kadar egzersiz yaptım, eee, işte egzersiz beni yormaya başladı, eee, ya da orada, eee, oksijen alamıyorum artık, çok işleyemiyorum, artık nefesim kesilmeye başladı falan. Eee, onu görebilmek çok önemli. Eee, şimdi bu Health Glance'de sanıyorum özellik bana çok bütüncül bir şey veriyor. Yani uyku kalitem, işte dün nasıl olmuş ve şöyle bir şey olmaya başladı bende. Mesela dün akşam, eee, iyi derin uyku uyumuşum. Şeyi düşünmeye başladım. Ya ben ne yaptım da ya da ne yapmadım da hani iyi derin uyku uyudum? Çünkü uykunun, ııı, hakikaten şeyi önemli. Yani siz hafif uykuda çok dinlenemiyorsunuz. Ne kadar derin uyku uyudunuz, ne kadar işte R E M'e geçtiniz. Eee, bunlar önemli. Ya bana böyle hem oksijeni ne kadar kullandığımla alakalı. Çünkü Aikido'da da bütün hikâye nefes. İşte biri size atak ediyor ve siz onu nefesle alıp, ııı, atağa karşılık veriyorsunuz. E, uykumu söylüyor bana, e, kalp ritmimi söylüyor bana. Hani bütün bunları beraber söylediği zaman da benim için bence en önemli kelime orada anlam. Yani tek başına bir şey anlam ifade etmiyor ama bunlara beraber baktığınızda anlam ifade ediyor ve bence o anlamın karşılığı da şeyde çok önemli. Siz bununla ilgili yaşam şeklinizde bir şeyleri fark edip değiştirmeye başlıyor musunuz? Ya da iyi yaptığınız şeylere devam etmeye devam ediyor musunuz? İyi yaptığınız şeyleri devam ettiriyor musunuz? Bence o önemli. Eee, bu beni öyle yönlendirmeye başladı. Ya dün akşam ben, eee, çok televizyon seyretmiştim, işte duş almadan yattım. Acaba işte derin uykum daha mı az oldu? Ya da şimdi işte bir duşumu aldım, kitabımı okudum ve yattım, derin uykum daha mı iyi oldu gibi ya da yemeği saat kaçta yedim ve daha kaliteli bir uyku uyudum gibi. Dönüp burada beni tatlı tatlı yönlendirmeye başladı. Iıı, Daha yeni, hani daha da göreceğim oradaki yönlendirmeyi. Eee, ama onun da ben çok kritik ve bütüncül olduğunu düşünüyorum. Watch beş de onu destekliyor. Iıı, şimdilik daha çok başındayım tabii. Eee, daha da deneyimler oldukça, eee, fikirlerimi söylerim. Bu bir dakikalık sağlık kontrolü işi var. Eee, hakikaten bir dakika mı bir bakalım. Bir de ben de, eee, şimdi dünden beri bakmadım. Bir deneyeyim bakayım şimdi. E, bu arada şeyi de çok tatlı. Eee, ara, arayüzü de çok güzel yani. Hani sadece hani böyle nabız alır gibi burada böyle şey basılı tutuyorsun. Bunda da kandaki oksijen seviyesine bakacak. O önemli bir şey. Yani nabzın iyi olabilir, e, düşük olabilir ama kanına yeterince oksijen taşıyamıyorsan besleyemezsin yani. Evet, şimdi üçüncü adımda sessiz bir yerde bir öksürmen gerekiyor bunun. Bir Geçen oğlum Ali bir heyecanlandı, yukarıdan baktı böyle, "Ba- baba iyi misin falan, bir şey mi var diye. Efendim anormal bir durumumuz yokmuş. İyiyiz. elli yaşa göre çok iyisiniz falan diyor. Bir şey demiyor. Onu da dedirse aslında. Evet. Geçen seferden bu yana önemli bir değişiklik yokmuş. Düzenli olarak kontrol edin diyor. Gayet iyi durumdayım efendim.